Sıklıkla ekrana getirdiğimiz bir haber var. Kozmetik ürünlerinin yüzde yaptığı tahrişle ilgili. Özellikle bunlar merdiven altı ürünlerse ciddi bir sıkıntı yaşanabiliyor. İşte bu yanlışların önüne geçmek için bir tüketici el kitabı oluşturuldu. Kozmetik Üreticileri ve Araştırmacıları Derneği'nin hazırladığı kitapta ürünlerin üzerindeki ifadelerin ve simgelerin ne anlama geldiği anlatılıyor.
Kimi farkında olmadan sahte ürün alıyor, kimi ise doğru ürünü nasıl bulacağını bilmiyor. Yanlış ya da sahte kozmetik ürünleri alerjik reaksiyonlar ve cilt problemlerinin temel nedenleri arasında. Özellikle de sosyal medyada önerilen birçok ürün sorgulanmadan alınıyor.
Kullanıcı o vaatlere kanarak ürünü alıyor. Ama o vaatler doğru mu değil mi? Bunu sorgulayacak bilgisi de olmuyor çünkü etiketin üzerindeki vaatleri yorumlayamıyor. Bu bilgiye sahip olmadıkları zaman ürünü doğru şekilde kullanamıyorlar. Yanlış kullanıp bazı cilt sorunları yaşayabiliyorlar. Ya da gereksiz yere daha çok para harcayıp belki de gereksiz bir ürün alıyorlar.
Kozmetik Üreticileri ve Araştırmacıları Derneği, toplumu bilinçlendirmek amacıyla Tüketici El Kitabı'nı oluşturdu.
Üründe hipoalerjenikse o ürün alerji riski azdır. Dolayısıyla eğer ki yüksek alerjili bir cilde sahipseniz seçeceğiniz ürün hipoalerjenik bir ürün. Dolayısıyla o üründe o logoyu arayacaksınız. Kullanıcı kendisi için doğru olan ürünü kendisine vaat edilen bilgileri sorgulayabilir pozisyona geçiyor.
Kozmetik ürünlerine dair Tüketici El Kitabı'na internet üzerinden ücretsiz ulaşılabiliyor.